Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Herkese merhabalar. Kemik Tayfa ve beni ilk defa izleyen siz sevgili takipçilerim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tablet efsanesini göstereceğim diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda yeni almış olduğum tablet, zaten birkaç gün önce videolarını falan atmıştık. Açılım videosu falan filan. Siz de sabırsızlıkla muhtemelen bu videoyu bekliyorsunuzdur. Bir tablet gameplay'i. Ben de açıkçası birazcık elim ısınsın dedim. Ee, şu anda tablete yüzde seksen doksan bandında alıştım diye söyleyebilirim. Tabii ki biraz daha tecrübe edinmek lazım ama bu videoyu daha fazla bekletmek istemedim. Solo surge yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Birazcık güzel gameplay'ler çıkarıp bu videoyu şenlendirmeyi düşünüyorum. Umarım sizler de sonuna kadar izleyip bu videoya destek verirsiniz. Aynı zamanda bir iki yüz like da bu videoya yakışır. Her videomu iki yüz elli üç yüz like geliyor ama ben iki yüz demeye devam ediyorum. Siz like atmayı unutmayın. Bu arada on yedi bine de çok az kaldı. Yani bir abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar şöyle bir girişimizi yaptık. Bakalım Carl Bey. Carl Bey bize birazcık yük salar mısınız? Bak tablette ilk gameplay videomuz. Hani güzel şeyler çıkmasını istiyorum. Solo'da girdik. Büyük cesaret gösterdik. Açın. Aha o bana vurdu, ben ona vuramadım. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Yılan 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 yılan, şu anda kaçma zamanı. Yani Carl'ın menzilinin avantajı maalesef ki bizi şey yapıyor. Bu arada yedi yüz elli kupa üstünde girdik. Umarım <laughs> patlamayız yani. Korkuyorum. Bir yandan da saldırmaya devam ki. Ve seviye kasamıyoruz. Gel Surge seninle birlikte seviye kasan diyeceğim de satabilirsin beni ya bir vuruştan sonra. Allah sizi kahretmesin. Dur. Dur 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 dur. Sakin olun. Sakin olun. Altı yüklü bir tane bul var ortada. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. En azından birazcık hızlıyım şu anda. En azından birazcık hızlıyım. Bunu satmam lazım. Çünkü o beni satacak. Alan çok daraldı. Tamam. Sakin. Üçüncü seviye olduk. Orada bir Shelly var. Şu andan itibaren iki Shelly'ye birden de döşeniyoruz. Allah seni. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hadi. O nasıl bir şey orada? Şöyle bir tane yükümüz burada. Bir tane yükümüz üstte. Hemen şu iki tane yükü alırsak. Ya şu an solo gerçekten iğrenç bir halde ya. Oynamak bile istemiyorum ama tabletten de hani trio falan filan oynamak istemedim. Solo'da marifetlerimi göstereyim diyorum. Ama bakalım ya. Tamam bir tane vurdum. Primo'ya ultimi açtım.
Şuradan bir tane aldım. Güzel. Hocam oynamaya devam ki size güzel bir gameplay çıkaracağımı dedim ben. Hop bunu da açtım. üç seviye. Vurmaya devam. Bak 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 bak. Bak bak. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol, kendine gel. Sakin ol, kendine gel. İki tane vurdu, hemen bir heyecanlandı orada. Sen bir heyecanlandın da ben senin aklını alacağım. Bekle sen. Şöyle koşsana şu koşu yoluna doğru. Teşekkür ederim. Ve şu andan itibaren Katil Joe başlıyor işine. Ee, Reis'im. Şöyle bir vuruş. Teşekkür ederim. Şöyle bir vuruş daha. Buna da teşekkür ederim. Bunu da yedin. Aga be. Oğlum. Arkadaşlar haritanın tamamı ortak birbiriyle. Ama ben solo hakkını vererekten oynayacağımı söyledim. Dostum gel buraya. Ondan kaçarsan bundan kaçamazsın. Ağla. Colt Reis dur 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 dur. Ben buradan win çıkarmalıyım. Ve böyle zamanlamada mükemmel. Bakacağım biraz ya chat. Çok koptuk chatten. Tamam. Aga be, aga be. Problem yok. Devam. Hadi bakayım. Şimdi nasıl olacak abi orası ya? Üf. Keşke full kasayım abi. Teşekkür ederim. Sen bana ama çok vurma. Hop. Tamam. Seni taşıyacağım ya, sen rahat ol. Ama sen dur oğlum, zaten ben sana vura vura sana ulti vereceğim. Sakin ol. Çok iyi, tamam tamam tamam. Aa, baz geliyor. Dur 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 dur, o baz geliyor. O baz da benim üzerime atlayabilir. Herkes atlayabilir hocam. Tamam, şunu da bastım. üç seviye olduk. Ama etrafımızda bazlar var. Tamam, bir tane de ulti alayım abi senin üzerinden. Eyvallah adamsın sen. Vallahi yükümüz yok ama. Yükümüz yok ama bakalım ne yapacağız. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. <laughs> Ulti kas diyor lan. El Primo'ya bak. Ona da ulti kastırtıyor. Tamam, çok iyi. Şimdi bunu satasım var da El Primo'ya yazık lan. Adam o kadar ulti kastırtıyor. Olmaz yani. Olmaz hocam. Onu düşürdüm. Abicim ben düşürüyorum. Yükleri onlar alıyor ama. Sinir bozucu bu. Edgar bir tane yedi. Bunu da yersin Edgar sen. Oğlum Volek var bende, Volek. Ben görüyorum. Yüklerimi almıştı değil mi o? Yatsın aşağı şimdi. Ağla. Güzel bir win çıkaracağız inşallah buradan.
Eyvah eyvah, yine aynı köşede kaldık mı hocam? Yine aynı köşede kaldık mı? Abi kimle ortağız? Bir dakika, bir karar verin. Ginny'yi satmamız lazım. Abi Ginny'yi satacağız ayağına, bu beni satacak Baz. Baz hepimizi satabilir arkadaşlar. Sakin olun. Baz hepimizi satabilir. Ultim elimde bekliyorum. Ultim elimde bekliyorum. Baz buraya atacak mı? Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Geliyor Baz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır ya, hayır ya. O bir vuruşu değdirmem lazımdı. Tamam, let's go, let's go. Sıkıntı yok, devam ki, hadi bakayım. Ve yine bir yüküm yok. Ya hayır ya. Shelly var orada bir tane. Shelly'den bir ulti alabilir miyim? Shelly teşekkür ederim. Çok vurdum lan. Beklediğimden fazla vurdum, o yüzden seni bir öldürelim ya. Lan yetmiş dokuz canı var. Manyağa bak, yetmiş dokuz. Aha, zehire gitti. Büyücü Byron almış adam. Vay vay vay. Demek Büyücü Byron'ı aldın ha. <laughs> Çok iyi, tamam tamam tamam. Gel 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 Carl, ortak olalım. Carl gel ortak olalım. Aa, tamam dur, sakin. Sakin. Ölmek istemiyorum. Şu anda konumumu korumak istiyorum. Çünkü Byron buraya ateş etmeye başladı. Byron ateş edersen hayatını kaybedersin. Bak şimdi. <laughs> Bak şimdi. Ama Byron dur. Senin, senin ben Byron. Hani ortaktık. Ben sana ateş etmedim. Umarım beğenmişsinizdir. Emin olun daha da geliştireceğim kendimi. Zaten şu anda solo oynanmıyor yani. Gidip herkes trio mirio. Ben de trio kasıyorum. Şu an kupam otuz yedi bin iki yüze çıktı. otuz sekiz kırk K'ya gidiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oh yeah, everybody now.